Dün 5G ihalesi yapıldı. Peki 5G ile hayatımızda neler değişecek? 5G hangi yenilikleri hayatımıza getirecek? Önemli bir teknoloji, geride bıraktığımız dakikalarda konuklarımızla birlikte değerlendirmiştik. Şimdi hangi yenilikler hayatımızda olacak? Buna dair bir özel yayın hazırladı ekip arkadaşımız Merve İzci Özmen. Yanında bir de konu olacak. Hayatımızda 5G ile değişecekleri anlatacaklar anladığım kadarıyla. Detaylar için sözü şimdi Merve ve konuğuna bırakalım.
Teşekkür ederiz. İyi yayınlar dileyelim. Sizin de söylemiş olduğunuz gibi 5G ülkemize yeni bir dönüşüm noktası kazandıracak ve bununla birlikte de hem iş hayatında hem de birçok noktada hem kolaylık hem de bizi aslında işimizi hızlandıracak yeni gelişmeler de bekliyor. Şimdi daha detaylı konuşacağız. Yanımda çok değerli konuğum bilişim uzmanı Ali Murat Kırık var. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkürler. Biliyorsunuz ki 5G'nin ülkemize gelmesi birçok konuda rahatlık sağlayacak.
Doğru.
Bunlar nelerdir? Biraz detaylı alalım sizden.
Tabii Türkiye'nin dijital dönüşüm ayağına çok ciddi bir katkı sunacak bir teknolojiden bahsediyoruz. 5G mobil internet teknolojisi 1 Nisan 2026 tarihi itibariyle tüm Türkiye'de yaygınlaşmaya başlayacak. Bir kere 10 kat hızlı bir internet vaat ediyor. Bu son derece önemli. Bunun dışında otonom sistemler, yani biliyorsunuz akıllı araçlar, biliyorsunuz otonom sürüş teknolojilerinde ciddi bir katkı sağlayacak. Çünkü akıllı bir şehir planlaması olacak. Bu trafiğin de azalmasına sebebiyet verecek. Aynı zamanda da sistemin hata yapma riskini minimum düzeye indirgemiş olacak. Sağlık sisteminde de ciddi bir değişim ve dönüşüm olacak. Biliyorsunuz artık yavaş yavaş cerrahların robotik teknolojilerle ameliyatları gerçekleştirdiğini görüyorduk. Yani düşünün, artık ameliyathanede birebir olmadan uzaktan ameliyat işlemi gerçekleştirecek. Değişim ve dönüşüm oluşturacak. Tabii eğlence ayağını da belki vurgulamamız gerekiyor. İnternet hızı artacak. Örnek verelim, işte meydandasınız, stadyumdasınız, canlı yayın yapıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz internet hızı düşmeye başlıyor. Burada öyle bir şey de söz konusu olmayacak. İnternet hızında herhangi bir kopma ya da düşme söz konusu olmayacak. Bu da hızlı milisaniyelerle gecikme anlamına geliyor. Bu da ciddi bir katkı olacak. Yani Türkiye'nin bu dijital dönüşümüne çok ciddi katkı sağlayacak bir sistemden bahsediyoruz. İlerleyen yıllarda yapay zeka teknolojilerinde de bu değişim ve dönüşümü göreceğiz. Bu özellikle kontrol açısından ya da sistemlerin birbirine bağlı bir şekilde çalışması. Yani düşünün, çöp kutularının bunun dışında işte araçları görebileceği, bununla birlikte işte laboratuvarlarda çok daha hızlı bir şekilde çalışma yapabileceğimiz bir sistemden bahsediyoruz.
Evet. Peki 5G ile hayatımızda neler değişecektir?
Tabii şimdi hayatımız bir kere değişecek, dönüşecek. Şundan dolayı bir kere hepimiz telefon, tablet kullanıyoruz. Evet. Bu noktada bir kere veri aktarımızı artacağı için işte filmlerde kopmalar, donmalar meydana gelmeyecek. Bununla birlikte sanayi ve endüstri noktasında da ciddi bir dönüşüm yaşanacak. Çünkü özellikle İnsansız robotik teknolojilerin burada yaygınlaşması söz konusu olacak. Hata riski minimum düzeye indirgenmiş olacak. Bu ekonomiye de ciddi bir kazanç sağlamış olacak. Aynı zamanda biliyorsunuz enerji tüketimi bugün 4.5G ile çok daha fazlaydı. 5G ile birlikte enerji tüketimi planlı ve dengeli bir hale gelmiş olacak ve bu sayede aslında var olan enerji kaynaklarımızın daha doğru ve kontrollü bir şekilde kullanılması sağlanmış olacak. Aynı zamanda maliyetlerin de 5G ile birlikte düşmesi bekleniyor. Çünkü 4G ile 5G arasında 4.5G ara bir teknolojiydi. Ama burada artık dediğim gibi tamamen işte sanal gerçeklik diye ifade ettiğimiz virtual reality ya da arttırılmış gerçeklik diye ifade ettiğimiz teknolojiler de devreye girecek. Eğitim sistemlerinde de online eğitimin daha diyebiliriz. Bu da her anlamda uzaktan eğitim kapısının ardına kadar aralanması anlamına geliyor. Yani ülkemizde ciddi bir dönüşüm sağlayacak. Hatta 5G ile birlikte artık bütün dünyaya da kendi teknolojimizi geliştirme ve gönderme şansımız olacak. Tıpkı İHA'larımızı, SİHA'larımızı nasıl dünyaya ihraç ediyorsak 5G altyapısını da artık kurabilecek bir ülke konumuna gelmemizin son derece önemli olduğunun altını çizmemiz gerekiyor.
Evet, bunun yanı sıra ekstra zamandan da ciddi bir şekilde tasarruf edilecek.
Tabii zaman biliyorsunuz en önemli hususlardan bir tanesiydi. Daha çok da biliyorsunuz dijital ortamda, internet ortamında 8 saatimizin geçtiğini görüyoruz. Artık birçok iş internet ortamında biliyorsunuz gelişti. Şimdi burada artık yapay zekanın kontrolünde daha dengeli ve daha güvenli bir sistem olacak. Biliyorsunuz veri açıkları söz konusu oluyordu. Siber korsanların çok daha fazla işte dediğim gibi veri tabanlarına sızma girişimleri oluyordu. Artık bulut bilişim sistemleri üzerinden veriler depolanacak ve dolayısıyla siz anında başka bir noktada bile olsanız çok hızlı bir şekilde verilere ulaşma şansınız söz konusu olacak. Bu da aslında mekan dediğimiz kavramın ortadan kalkmasını sağlamış olacak. Yani bulunduğunuz her noktada verilere erişebileceğiniz için çalışabilme imkanı sağlanmış olacak. Bu da dijital dönüşümümüze ciddi bir katkı sağlamış olacak. Özellikle gençlerin bu teknolojiyle birlikte daha fazla eğitime kanalize olabileceğini söyleyebilmek mümkün. Ama tabii ki 5G teknolojisinin hani bir anda her şeyi değiştireceğini, dönüştüreceğini söyleyemeyiz Merve Hanım. Bu peyderpey değişecek ve dönüşecek bir teknoloji ama uzun vadede çok ciddi kazanımlar olacak. Ülkemize hem ekonomik hem teknolojik olarak ciddi katkılar sağlayacak. 1 Nisan 2026 tarihi itibariyle yavaş yavaş ülkemizde gelişecek. Dün de biliyorsunuz ihalesi yapıldı. Bu bizim için de çok ciddi bir dönüm noktasıdır. Gelecek yıllarda özellikle Türkiye'nin teknoloji ve dijital dönüşüm ve dijital ve gerçekten aktif rol üstlenen dünyada, sektörde çok ciddi bir varlık gerekçesi olarak ülkemizi temsil etmemizi sağlayacak bir teknolojiden bahsediyoruz.
Evet, 2026 yılına damga vuracak bir proje diyebiliriz aslında.
Kesinlikle.
Hem eğitimde hem iş hayatında ve birçok sosyal alanda da zamandan tasarruf ederek daha sağlam adımlar atacağız aslında.
Evet, kesinlikle haklısınız. Tabii burada şunu da söylememiz lazım. Ama Merve Hanım şimdi artık Yavaş yavaş 5G teknolojisi, kuantum bilgisayarlar, bunlar ciddi manada insanların kullanıma sunulacak. Ama burada kullanıcıların da doğru ve güvenilir bir şekilde işlem gerçekleştirmesi son derece önemli. Burada bizim de dijital bilincimiz önemli. Yani dijital dönüşümü 5G ile birlikte ya da yapay zeka ile birlikte şu an Türkiye çok ciddi manada geliştiriyor ve aynı zamanda da ilerleyen yıllarda bunun hukuki anlamda da değişikliklerini göreceğiz. Türkiye bu noktada dünyada da önce bir ülke oldu diyebiliriz.
Evet, çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz kıymetli bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Bilişim uzmanı Ali Murat Kırık bizlerle birlikteydi. Son gelişmeleri aktardı diyelim ve sözü size bırakalım.